Protec yirmiden mi? Hangisinden bahsedeyim? Hepsi güzel. Mustafa Hocam bak sen dinle.
Tamam.
Bak burada neler var. Protec yirmiyi duydun mu?
Yani şu anda yok vallahi.
Hiç, hiç duymadın mı? O ömrünün yarısı gitti.
Ya vallahi doğru diyorsun.
Şimdi Covid için kan sulandırıcı özelliği var bunun. Şimdi kan sulandırıcı özelliği şu. Aspirin gibi düşün. Fakat aspirin kan sulandırıldığından dolayı kan akışını engellemez.
Esas
Dolayısıyla sıkı, ciddi sıkıntı, tehlike var.
hızlandırır. Tamam.
Fakat bu aynı zamanda doğal olarak kan akışını da engelliyor. Aynı zamanda kanı sulandırıyor.
Yani e,
İçerisindeki e, bazı kimyasal maddeler var. Onlar çok etkili.
stabil olarak sağlıyor.
Tabii stabil olarak, doğal olarak e, bunun içerisinde bu şekilde çok etkili maddeler var ve oranları da çok yüksektir. E, bu yüzde yüz yerli.
Şuraya geçip onun resmini alayım. Onların bunların da
Ha, bu yüzde yüz yerli. Ha, aynı zamanda e, şeker hastaları için çok çok iyi.